Sevgili dostlar, herkese merhaba. En son 1,5 ay önce Selbükü'nde bir kamp yapmıştık. Son videom oydu. Ondan sonra da 1,5 aydan beri bir video falan çekmiyordum. Birçok arkadaş da sitem ediyor. Ya uzun zamandır video atmıyorsun, özlettin kendini. Tamam hadi hava koşulları belli, kampa balığa gidemiyorsun ama en azından işte bir canlı yayın yapabilirsin, ne bileyim evden çekim yapabilirsin diyen abilerimiz, kardeşlerimiz vardı. Diğer taraftan da bu basınç konusuyla ilgili ayrı bir video çekmemi isteyen birçok abimiz, kardeşimiz vardı. Ben de dedim ki madem hava koşulları müsaade etmiyor kampa gitmeye, en azından karavanın içinden şöyle bir video çekeyim ve basınç konusunu ayrı bir videoda işleyeyim dedim arkadaşlar. Bu arada kanalımızı takip eden, özellikle Instagram'dan falan takip eden arkadaşların haberi var çoğunun. Bir karavan aldım. İzmir'den getirttirdim. Bazı eksiklikleri var işte, onlarla uğraşıyorum. Normal iş yaşantım var biliyorsunuz. Onun haricinde arta kalan zamanda karavanın eksikliklerini gidermeye çalışıyorum. Oldu sayılır. İşte yürüyenine, ön takımına, frenlerine varıncaya kadar baktırdım. Küçük bazı eksiklikler kaldı. İşte onlar da tamamlandıktan sonra inşallah kısa sürede böyle kampa gidilebilir hale gelecek. Ve Allah'ın izniyle de havalar biraz ısınsın arkadaşlar. Kamplara da başlayacağız inşallah. Bugün size basınçla ilgili biraz bilgi vereyim dedim. Bir önceki videoda duyuru videosuydu. Orada anlatmıştım basınç konusunu ama gözlerden kaçmış olabilir. O yüzden ayrıca bunun için bir video çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar, basınç ülkemizde en yüksek ölçülen basınç 1030 civarındadır. En alçak ölçülen basınç da 960'tır. 960 ila 1030 arasında gider gelir yıl içerisinde. Bunun eşik sınırı 1013'tür arkadaşlar. 1013'ün üstüne çıktığında yüksek basınç deriz. Öyle adlandırılır. 1013'ün altına düştüğünde de alçak basınç diye adlandırılır. Şimdi bu basınç konusunun balıklar üzerinde ne gibi etkisi var? Biraz onlardan bahsedeyim. Şimdi balıklarda arkadaşlar hava keseleri olur. Hava tüpü gibi böyle balık temizlemişsinizdir illaki. İçinden böyle yan yana böyle ikili hava tüpü gibi böyle kesecik çıkar. Her canlıda, her balıkta olmayabilir ama hani ben tatlı su balıkçısı olarak en azından sazanlar ve diğer tatlı su balıkları için söyleyebilirim ki çoğu keselidir. Denizde de birçok yine hava kesesi olan balıklar vardır. Belki de olmayanlar da vardır. Ama hava kesesi olan balıklar bundan çok etkileniyor. Ne oluyor? Hava basıncı yükseldiğinde arkadaşlar istemsiz bir şekilde balığın iradesi dışında hava keseleri şişiyor. Hava basıncı yükseldiğinde. Hava keseleri şiştiğinde balık zaten böyle çatlayacak gibi böyle karnı şişiyor, doygun hissediyor kendini ve yorgun Bitkin hissediyor. Çekiliyor kenarıya. Günlerce kımıldamadan bir yerde yatıyor arkadaşlar. Bak kımıldamıyor bile. Bırakın gezmeyi, yemlenmeyi, gidiyor bir yerlerde yatıyor ve hava basıncının düşmesini bekliyor. Hava basıncı düştüğünde de yine balığın iradesi dışında o hava keseleri iniyor. Sönümleniyor, böyle iniyor. Öyle durumda da hava basıncı düştüğünde de balık kendini çok çok daha diri hissediyor. Çok daha aç hissediyor ve deli gibi yemlenmeye çıkıyor. Şimdi çoğumuzun başına geldi biliyorsunuz. Hepimizin başına gelmiştir. Gidiyoruz böyle mesela 2 gün 3 gün kamp yapacağız. Abi ilk gün oltalara yetişemiyorsun mesela. Biri eğiliyor, bir öteki ötüyor. Onun yemini takarken ötekine basıyor. Ya oltalara yetişemiyorsun. Ertesi gününde bir bakıyorsun tık yok. Bir sonraki gün tık yok. Yahu aynı göl, aynı oltalar, aynı sistem, aynı çalışma, aynı su. Dün neydi de yani böyle curcuna vardı, bugün yok. İşte basınç iniyor çıkıyor, konu bu. Basınç yükseldiğinde balıklar topluca sözleşmiş gibi uzaklaşıyorlar oradan ve gidiyorlar bir yerde yatıyorlar. Düştüğünde de toplu bir şekilde yemleniyorlar ki sazan zaten gruplar halinde yüzer veyahut da gezer. Ve ebat ebat gezerler biliyorsunuz. Hani kiloluklar kiloluklarla, trofeler trofelerle, her ebattaki balık kendi sikletine uygun gruplar halinde gezinir suyun içerisinde. Şimdi basınç yüksekken balık tutulamaz mı? Tutulur ama biraz daha az etkilenen balıkları tutabilirsiniz. Onların da başında İsrail sazanı geliyor. İsrail sazanı çok daha dirençlidir. Onlar da çok etkilenir. Aptal gibi, sarhoş gibi gezinir. Ama o oltaya geldiğinde de zaten eminim görmüşsünüzdür. Basıncın yüksek olduğunda İsrail tuttuysanız dikkat edin. Yani mantar bir kere şöyle hafif hafif kıpırdar. Böyle alıp götürmez. Balık da direnç yok çünkü. Bitkin. Güç yok. Abi çekersin böyle İsrail. Ve havaya kaldırdığında böyle silkelenmez bile ya. Böyle poşet çeker gibi gelir böyle. Poşet zannedersin. Balık mı değil mi diye ikilemde bile kalırsın yani. Balık bitkin çünkü. Ama işte yeme de geldiği oluyor. Neden geliyor? Sazan çekiliyor. Birazdan meydan bunlara kalıyor. İsrail sazanı geliyor. Normal şartlarda basınç düşük olsun arkadaşlar. İsrail sazanı tutma şansınız neredeyse yok. Çünkü normal sazan, orijinal sazan yem dahi göstermez. Yemlendiği alana İsrail'i sokmaz, kovalar. Çünkü İsrail sazanı gruplar halinde dolaşmaz. Tek dolaşır. Sazanlar da, orijinal sazanlar gruplar halinde dolaştığı için de kendi sürüsünün içine sokmazlar onu. Bunlarda da İsrail balığı tutma şansınız çok az. Ha şimdi bana diyebilirsin, basınç çok, çok düşükken de ben İsrail sazanı tuttum. Ha o zaman da şunu söyleyebilirim. Orada bir popülasyon azalmıştır. Artık neredeyse yosun bağlamıştır. İlgili makamlarda oraya atıyorum 500 bin tane İsrail sazanı atmıştır. Şimdi ne tutacaktın ki orada? Zaten İsrail gelecek. <laughs> Basınç yüksek de olsa, alçak da olsa orada eğer İsrail popülasyonu çok daha fazlaysa her halükarda zaten İsrail sazanı gelecektir. Ama normal sazanın popülasyonu çok çok olduğu yerlerde, hani daha fazla olduğu yerlerde dediğim gibi basınç düşükken İsrail sazanı tutma şansınız çok az. Ama yüksekken de tam tersine orijinal sazanı tutmanız çok zor. Gelirse böyle İsrail sazanı gelir. Diğer taraftan da artık böyle damızlık durumuna geçmiş iri sazanların da gelme ihtimali var. Atıyorum 0'dan 5 kiloya kadar olan balıklar çekilirken, yemlenmezken, atıyorum bu basınç yükseklikleri bir ay mı gitti, 2 ay mı gitti? Gerekirse 2 ay yemez, kendi yağından tüketir hayvan. Evet, ölmez de, yemlenmez, orada öyle yatar. Ama havyara girecek damızlık diye tabir ettiğimiz, trofe diye adlandırdığımız balık kışın sağlıklı bir şekilde havyara girebilmesi için en azından yağlanmak zorunda. Şimdi bu durumlarda da biraz balık gölün içindeki kendi besin zincirinde olan yemlerden besleniyor. O yüzden ben mesela son kamplarda hep böyle canlı gümüş taktım biliyorsunuz. Ve nitekim de 3 defa da trofe kaçırdım. İkisini canlı gümüşte kaçırdım. Biri çilekli küspaltı sarımsaklı mısır vardı. Yani basınç yüksekken en azından biraz daha büyük balığa oynamak lazım. Öyle freşti, makarnaydı, hamurdu. Yani küçük balık tutma ihtimaliniz çok çok düşük. Tutar mısınız? Tutarsınız. İlla ki gelmesi mümkün değildir. Hayatta öyle bir şey olmaz demiyorum. Tutarsınız ama çok nadir. Diyorum ya böyle yani defalarca kamp yaparsınız, tık demeden geri dönersiniz basınç yüksekse. Yani tutamaz mısınız? Dediğim gibi İsrail denk gelir. Bazen iyi balık da denk gelebilir. Ama işte bütün şartlar uygun haldeyken 10'da 10 şansınız varken böyle olumsuz şartlarda basınç yüksekken şansınız 10'da 1'e düşüyor. O bir ihtimalle de balık tutuyorsunuz. Nitekim böyle Instagram'dan böyle yazan, mesaj atan abilerimiz, kardeşlerimiz vardı. İşte abi hafta sonu kamptaydım. Basınç 1022 idi. 6,5 kiloluk bir tane sazan aldım diye söyleyenler var. Veya iki parça 4-5 kilo, 5,5 kilo balık aldık diyenler de oldu. Ama işte az. Genele baktığımızda çoğumuz için verimsiz bir yıl oldu geçen sene. Nereye gitsek balık alamadık. Eylül'e kadar böyle iyi kötü hep hareket vardı. Eylül'den sonra, Eylül'ün son haftasından sonra basınç bir yükselmeye başladı arkadaşlar. Hiç düşmedi. Hiç düşmedi. Nadiren bir ya da iki kere düştü böyle. Onu da ya biz denk getiremedik ya da yine aniden böyle çıktı. Olmadı yani.
Bu yüzden kim nereye gitse balık tutamadan geri döndü arkadaşlar çoğumuz. Hani bunun farklı yorumlayanlar da var. İşte geçen sene pandemi koşullarından dolayı sokağa çıkma, piknik yasak, şu yasak, bu yasak. Millet evden dışarı çıkamadı ama ağacılar o boşlukta topladı diyenler de var. Böyle bir görüş de var. Olabilir. Ama diğer taraftan en önemli etken basınç çok yüksekti arkadaşlar. Balık tutma şansımız çok çok azalmıştı. Yani ben size şunu söyleyeyim. Sazan balığı tutmak kadar zor hiçbir balıkçılık yok. Ben size o kadar söyleyeyim. Yani denizde bile şansın çok fazla. İyi kötü çeşit de bol, bir şeyler tutarsın. Ama sazanı oynuyorsan sazan balığı tutmanız çok çok zor. Sazan dünyanın en ürkek balıklarından biridir. Ve büyüdükçe ürkekleşir. Küçük balık biraz daha şımarık olur. Mısıra, hamura, ona buna belki her şey gelir. Ama balık büyüdükçe, sazan büyüdükçe beslenme alışkanlığı da değişir arkadaşlar. Ve çok çok da ürkek olur. Kolay kolay kıyılara gelmez. Ne bileyim, kolay kolay böyle bir şeyleri içine sinmesi lazım. Yemeği yemeden bile 50 kere döner etrafında. Gider gelir, gider gelir, gider gelir, gider gelir. En son artık içine sinerse alır o yemi ağzına. Çok çok zordur. Hani diyorlar ya sazan gibi her şeye zıplıyorsun bilmem ne. <laughs> Öyle değil işte. Sazan gerçekten tutulması en zor balıklardan biridir. Ve büyüdükçe daha da ürkekleşir, büyüdükçe tutulması daha zor hale gelir. Dediğim gibi küçükleri bir şekilde alıyorsun ama büyüdükçe beslenme alışkanlığı da değişiyor sazanın. Bugün dünya kadar boylu üreticisi bu iri sazanların ne yediğiyle ilgili dünya reçeteler hazırlıyor. Bir tanesi bulsa o reçeteyi, o formülü paraya götürecek. Ya aramalısı, meyvelisi, balıklısı, midyelisi dünya kadar boylu. Sarımsaklısı, şusu busu. Üretiyorlar. Kimisi verimli oluyor mu? Oluyor ama %100 etkili diyebileceğimiz bir yem yok. Bu balık ne yiyor? Tam olarak bilen yok. Hani büyüdükten sonra, irileştikten sonra. Hani şöyle düşünün, bebek. Küçükken mama veriyorsunuz, süt veriyorsunuz, mama böyle sıvısal gıdalar. Ama büyüdükçe, yetişkin oldukça farklı besinler de veriyorsunuz ve yetişkin olduktan sonra da her yemeği yiyebiliyor mesela. İşte küçüklükten sonra beslenme alışkanlığı da değişiyor bebeğin ve yetişkin insan gibi yemek yemeye başlıyor. Sazanda da böyle işte. Sazan küçükken abi freşe, hamura, solucana, çekirgeye, ota, boka, püsüre her şeye geliyor. Ama belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra gelmiyor. O balığı kandırıp kancaya taktırmak tam bir mesele. O yüzden dünya kadar böyle dikkatini çeksin diye böyle işte ne bileyim gece parlayan yemler, fosforlu yemler, pembeler, yeşiller, şunlar bunlar, ayda parlayan bilmem neler, neler neler, boylular, şunlar bunlar. O balığı kandırıp ağzına kancayı taktırmak. Tek konu bu. Tek mesele bu ve çok çok zor. Şimdi sazan balığı tutmak bu kadar zorken bir de basınç olayı var.
Yani basınç düşük olacak. Şartların hepsi yerinde olacak. Bir de diğer taraftan bilgi birikim, donanım, tecrübe olacak. Oltaların iyi olacak. Her şey iyi olacak da sen o balığı alacaksın. Çok zor. Şimdi basınç konusu böyle. Basınçla birlikte bir diğer konu da arkadaşlar yine çok çok balık tutmakta veyahut da tutamamakta etken olan bir yine konu lunar olaylar. Yani ay ile ilgili. Bu solunar takvim falan filan diyorlardı ya, lunar. Luna zaten eski mitolojide ayın adı. Lunar'da da lunar demek de yani ay ile ilgili olan konular. Şimdi ayın aynı dünya gibi bir yer çekimi kanunu var. Dünyada daha fazla, aya göre 6 katı daha fazla bir yer çekimi var. 6'da 1 oranında da ayda var ama sonuçta bir yer çekimi var ayda da. Ve ay dünyanın etrafında döndükçe yakınlaşıyor, uzaklaşıyor, yakınlaşıyor, uzaklaşıyor. En yakın olduğunda yaklaşık 350 bin kilometre uzaklığımız oluyor. En uzak olduğunda da bu 450 bin lira, 450 bin kilometrelere kadar çıkıyor. Arada böyle bir 100-150 bin kilometrelik bir fark var yani. Yakınlaşıyor, uzaklaşıyor. Şimdi mıknatıs gibi düşünün. Yakınlaştıkça birbirlerini çekme, itme, yani bir şeyler var, bir etkileşim var, anlıyor musunuz? Böyle dünyanın yanından böyle ay dolana dolana giderken yaklaştığı yerde ne oluyor? Okyanuslarda kabarmalar oluyor, gelgitler oluyor, sular çekiliyor, sular yükseliyor. Şimdi böyle bir durumda gelgit olacak, sular kabaracak, çekilecek. İçindeki canlılar bundan hiçbir şey yani hissetmeyecek mi? Etkilenmeyecek mi? İnanılmaz etkileniyorlar hem de. Şimdi bu sadece sudaki canlıları değil, yeryüzündeki bütün canlıları etkiliyor. İnsanları dahi etkiliyor. Mesela ayın böyle çok daha fazla yaklaştığı, yer çekimiyle birlikte daha fazla dünyayı etkilediği durumlarda ya da dolunay olduğunda ayın da konumları var, bunlar da çok etken. Daha onlara girersek neler neler. Dolunay var, yeni gün var, yeni ay var, hilal var, yarım ay var, neyse. İnsanları bile etkiliyor. Durduk yere mesela böyle agresifleşiyorsun. Bazen böyle uyku uyuyamıyorsun, uykusuzluk yaşıyorsun. Bazen kendini böyle çok böyle yorgun hissediyorsun. Bazen hatta şu bile oluyormuş, doku gerilmesi oluyormuş bazı insanlarda. Mesela elinizin ayağınızın şiştiği, siz hissetmiyorsunuz belki ama ayağınızın girdiği ayakkabıya ayağınız girmiyor mesela. Biraz böyle ayağınızın şiştiğini hissediyorsunuz. Vücudu bile etkiliyor.
Daha agresif oluyorsunuz, daha stresli oluyorsunuz. Bu bizleri bile etkiliyor. Farkında bazen olmuyoruz ama böyle etkileri var. Şimdi balıkların üzerinde etkisi olmaz mı? Direkt suyu etkileyen bir yer çekim kanunundan, aydan bahsediyoruz. Birinci etkilediği şey sular. Ve onun içinde yaşayan canlılar etkilenmez mi? Bir de sazanın çok ürkek olduğundan bahsediyoruz. Bak sen curcunaya. Basınç yüksek yok. Ay durumundan dolayı yok. İşte bu kadar zor. Bu kadar zor. Bütün şartlar oluşacak. Sen balık tutacaksın. O şartlar oluşmadığı zaman işte tık demiyor. Veyahut da 1 saat 2 saat yapıyor. Ondan sonraki 8 saat tık yok. İşte hep bu basıncın inmesi, çıkması, ayın uzaklaşması, yakınlaşması dünyaya. Bunlar etken. Yani böyle olaylar var arkadaşlar. İnternetten araştırıp daha detaylı bilgilere kavuşabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Diğer taraftan bu basınç konusunu en azından hangi uygulamalardan takip edebilirsiniz? Size onlardan bahsedeyim. Ben iki tane uygulama kullanıyorum. Biri Barometer Altimetre denilen bir uygulama. Bu uygulama sadece bulunduğunuz yerin GPS sinyallerinden bulunduğunuz yerin konumun basınç bilgisini veriyor. Bir de hava durumu ve radar uygulaması var. O benim çok daha beğendiğim, çok daha böyle detaylı bir uygulama. Hem hava tahmin raporunu veriyor hem de önümüzdeki günlerde olası basınç bilgilerini veriyor arkadaşlar. Atıyorum 3 gün sonra balığa gideceksin. 3 gün sonrasının gideceğin yerin bir de her yerin, yani nereye gidiyorsan oranın konumunu seçiyorsun. Yani nerenin basıncını merak ediyorsan orayı seçiyorsun ve oranın hem hava tahmin raporlarını hem basınç bilgilerini, ilerideki günlerde olabilecek tahmini bilgileri oradan erişebiliyorsun. Ne bileyim mesela 3 gün sonra balığa gideceksindir ama farklı alternatiflerin vardır. Oraya mı gitsem, buraya mı gitsem? İşte gir nereye gideceksen en azından basıncın daha düşük olduğu yeri seçebilirsin. Bir de en güzel tarafı sabah, öğlen, akşam ve gece olmak üzere 4 gruba ayırmış. Sabah basınç kaç, akşam kaç, öğlen kaç, gece kaç, hepsi yazıyor. En azından buradan da yola çıkarak hangi saatlerde balığın daha iyi yapacağını, basıncın hangi saatlerde düşük olduğunu, dolayısıyla da o saatlerde balığın yapacağını tahmin edebilirsin. Hava durumu ve radar uygulaması. Bu uygulamalarda arkadaşlar basınç olayını takip edebilirsiniz. Bütün balıkçıların kullanması gereken, olmazsa olmaz diyebileceğim bir olaydır bu. Uygulamadır. Bu basınç konusu özellikle. Çünkü birebir %100 etkileyen bir konudur basınç. Diğer taraftan işte lunar konular var. <laughs> Hepsi üst üste geldiğinde balık tutmanın ne kadar zor olduğunu biraz daha anlıyoruz. Şimdi balık tutanlar da çok çok usta olduğu için mi tutuyor? Hayır. Nasip mi? Nasip işine de ben pek girmiyorum. Ama dediğim gibi şartlar hazırsa senin o kötü oltanla da balık tutabilirsin.
Tutabilirsin. Yani ben servet harcamışımdır. 100 bin lira vermişimdir 4 tane oltaya. Bana tık demez. Sen kötü oltayla balık tutabilirsin. Bu nasip midir? Bilmem. Veyahut da tecrübe midir? Bilmiyorum. Tecrübesiz de olsan tutabilirsin. Şartlar oluştuktan sonra hiç tecrübesiz bir adam bile olsan tutabilirsin. Ve ondan sonra dersin ki vay be ne nasipli adam ya. Hayatında ilk defa balığa geldi. Balık tuttu da olur yani. Bu işte nasip midir? Şans mıdır? Bunlar tartışılır. Ama bilimsel gerçek vardır bence. Bütün bu olaylar tümüyle olumlu anlamda bir araya geldiğinde herkes balık tutabilir. Usta olan da tutar, acemi olan da tutar. Ama bu şartlar yerinde gelmiyorsa, basınç yüksekse, ayın yer çekimine çok çok fazla etkisi varsa, yeryüzünde yaşayan canlılara etkili olduğu dönemlere denk geldiyse, abi usta da olsan boş, <laughs> acemi de olsan boş yani. Ne yaparsan yap, balık tutmak çok zor. Balığa gitmek, kampa gitmek de çok külfetli arkadaşlar. Her şey aldı başını yürüdü gitti. Gerçekten maliyetli bir şey. Yani arabanızın yaktığı yakıtından tutun da yiyeceğiniz, içeceğiniz, ne bileyim balık malzemelerine verdiğiniz o kadar para. Yani bir balık markete gidiyorsunuz. İncik, boncuk, kanca, fır döndü, kurşun, ya küçücük bir poşet. 300 lira, 500 lira tutuyor ya. Öyle mi? Her şey pahalı. Ya balığa gitmek gerçekten külfetli. Bir de bunun zaman olayı var. Ailenden, çoluğundan, çocuğundan işte feragat edip belki de biraz bencil davranıp kendini doğaya atıyorsun. 2 gün kalıyorsun. O kadar masraf yapmışsın. O kadar yol tepip gitmişsin. Tık demiyor, geri dönüyorsun. Kampını yapıyorsun, geri geliyorsun. Balığa gidiyorsun, balık tutmadan geri geliyorsun. Yani sürdürülebilir avcılıktan yana olmamız lazım arkadaşlar. Ne olursa olsun sürdürmemiz lazım. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün balık tutalım. Yarın da balığa gittiğimizde balık tutalım. Haftaya gittiğimizde yine tutalım. Sonraki ay gittiğimizde yine tutalım. Sürdürülebilir avcılık budur. Hep avlanalım. Hep hiç elimiz boş dönmeyelim. Bu nasıl olur? Bu tuttuğunuz balıkları salmakla olur. Balık yemeyi çok seviyorsundur. Limit üstü tutmuşsundur. Atıyorum 8-10 parça. Al ikisini götür ye. Diğerlerini sal. Limit üstünden bahsediyorum. Bak daha şunlara girmedim. Birazdan gireceğim. Limit üstü 10 parça balık aldın. Yiyeceğin kadar ikisini al, gerisini sal. Zaten balıkçı adamsın. 2 hafta sonra bir daha balığa geleceksin. Yine tut, taze taze götür ye mesela. Ha, diğer taraftan da işte şu kadar el kadar balıkları tutup götürenler var. İnsafları kurusun. Bir çuval tutup götürenler var. Konuya, komşuya, mahalleye dağıtanlar var. Kardeşim madalya mı takıyorlar sana? Oo ne kadar iyi balıkçısın, helal olsun falan, yani ruhunu mu okşuyorlar? Gurur mu duyuyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya küçücük balıkları, şu kadar şu kadar balıkları götürmek nedir? Yahu şu gözle bakın bak, ne olur şu gözle bakın. Tuttuğunuz bir balık, bakın bir balık. Bir balık tavaya giriyorsa bir balıktır. Ama suya salarsan binlerce, on binlerce, yüz binlerce balıktır. Bak bu gözle bakın sadece ya. Ne olur biraz vicdanlı, merhametli yaklaşın. Sürdürülebilir avcılık diyoruz ya, işte öyle yaparsanız olur. Tavaya giriyorsa bir balıktır, suya giriyorsa on binlerce, yüz binlerce balıktır. Ne olur balıkların en azından yaşamasına şans tanıyın. Üremesine fırsat verin. Çoğalmasına sebep olun. Bir balık deyip de geçmeyin, binlerce balıktır. Senin bugün saldığın 1 kiloluk balık seneye 2 kilo olarak oltana gelir. Ha benim oltama gelir, onun oltasına gelir ama zevk alırız. Veyahut da 2-3 sene sonra 5 kilo olarak gelir senin oltana. Ve ondan sonra zaten damızlık olacağı için her sene yumurta bırakacak, her sene yumurta bırakacak. Binlerce, yüz binlerce olacak o senin salacağın bir balık. Bu bir tane balık. Bir çuval balıkla gitmek nedir ya? Biz küçükken çocuksu duygularla bu işe ilk başladığımızda balık tutuyorduk ve o kadar çok seviniyorduk ki. Ve o balığı biz tuttuk ya salmak istemiyorduk. Tamam, o çocuksu duygularla öyleydi. Ama yetişkin insanlarız hepimiz artık ya. Vedalaşmayı öğrenin balıkla. Ben tuttum da affedersin bir tarafına mı sokacaksın? Tamam, sevindin, olta zevkini aldın, sal. Balıktan ayrıl, vedalaş. Çok seviyorsundur, yemeği dediğim gibi bir iki parça götürsün ama gerisini sal. Var, aramızda var böyle abilerimiz, kardeşlerimiz de var. Yani tuttuğu balığı kıyamayan, salmayan, ya kendi yemese bile eve götüren, birilerine vermeye çalışan insanlar var. Ya kendin bile yemiyorsun. Niye götürüyorsun ki? Sana ne? Sana ne ya? Yiyecekse balık gitsin, halden alsın. Ben de kampçı, balıkçı adamım. Duymayan bilmeyen yok. Herkes bana diyor ya işte tuttuğundan getir, biz çok severiz balığı, yeriz ederiz. Tutamadım diyorum ya. Allah Allah. Ya salıyorum gerçi, hepsini görüyorlar da. Yani birilerine balık götürmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sipariş almayın. Balığı tutun, salın. Bu kadar ya. Şu olta zevkini, keyfini alın yeter. Paha biçilmez. Çok da seviyorsanız dediğim gibi iki parça götürürsün yersin ama diğerlerini sal. Konu komşuya balık götürmek nedir ya? Birincisi sürdürülebilir avcılık, ikincisi de çevre ve doğaya saygı arkadaşlar. Çöplerinizi ne olur bırakmayın. Yani bazen kampa gidiyorum. İnanın Ümraniye çöplüğü gibi ya. Gelen bırakmış, giden bırakmış, gelen bırakmış, giden bırakmış. Yazık, günah. Yahu hepimiz böyle olursak Bizden sonraki nesillere, torunlarımıza nasıl bir dünya bırakacağız sizce? Ki dünya nüfusu aldı başını yürüdü gitti. Artık bütün doğal kaynakları tüketiyoruz, her yere zarar veriyoruz. İnsanoğlunun elinin değdiği, ayağının değdiği her yeri kurutuyoruz ya. Bari çevremize biraz saygımız olsun. Bu dünya 4 milyar yıl yaşında, 4 milyar yıl. Biz 60-70 yıllık ömrümüzde bu dünyadan ışık hızıyla gelip geçiyoruz arkadaşlar. Geldik gitti hesabı. 60-70 yıl. 4 milyar yıl nere? Ne insanlar ne canlılar, katrilyonlarca insanlar geldi geçti bu dünyanın içinden. Toprak olup gitti. Biz de ölüp gideceğiz. Bizden sonraki nesillere nasıl bir dünya bırakacağız? Bizden öncekiler de bizim kadar gaddar, vicdansız, merhametsiz olsaydı, her yeri katletseydi, içinden geçseydi, biz bugün bu doğanın güzelliklerini göremiyor da olabilirdik. Ama yazık ki bundan belki 100-200 yıl sonra, salladım 500 yıl sonra neyse, bir sonraki nesillere içinden böyle geçilmiş, katledilmiş bir doğa bırakacağız. Yazık, günah. Senin attığın bu şişe burada kaybolmuyor. Senin attığın o naylon poşet yel alıp götürmüyor. Ya o orada kalıyor. Sular yükseldiğinde direkt aşağıda kalıyor. Kampa gidiyoruz, her tarafta böyle misineyi sıyırmış sıyırmış atmış, ayağımıza dolanıyor bilmem ne. Ya zaten su yükseldiğinde altta kalacak o. Ve vicdansız kamp ateşi yakıyorsun. Bari şöyle rulo yap, at içine, yak, imha et. Yani arkadaşlar, bu kamp ve balıkçılık kanalı. Bizim de belli bir kitlemiz var. İzleyenler de zaten burası bir müzik kanalı değil yani. Hep balıkçı tayfa. Biz bir aileyiz. Bunları da söylemek zorundayız. Ne kadar kitleye, ne kadar insanlara ulaşırsa o kadar iyi. Biz bir aileyiz. Biz doğa sever insanlarız. Biz balıkçılığı, kampı seven insanlarız. Dolayısıyla bizi izleyen kitle de belli. Dolayısıyla bu mesajları da vermek zorundayım. Hani kusura bakmayın, şeyle başladık, basınçla başladık, solunar olaylara girdik. Şimdi de bunları söylüyorum ama madem bir kanalım var, madem izleyenler de böyle kamp, doğa, balık sevdalısı insanlar ve yani aramızda da illaki düşüncesiz insanlar da olabilir ama en azından biraz daha merhametli, vicdanlı, biraz daha sürdürülebilir avcılığa meyil versinler istiyoruz ki bunları da dile getirmemiz lazım. Yani sonuçta bu mesajları da vermeliydim arkadaşlar. Sonuçta biz bir aileyiz. Bu doğa da bizim. Bu göller, barajlar bizim. Bindiğimiz dalı kesmemeliyiz. Hepimiz aynı gemideyiz. İşte doğayı da gölleri de böyle katletmemeliyiz. Sürdürülebilir avcılık işte bu yüzden çok çok önemli. Hepimiz bunu kültür haline getirmeliyiz arkadaşlar. Küçük büyük hiç fark etmez, salmalıyız. Yemiyorsak bir kere salmalıyız. Birileri yerse diye balık götürmemeliyiz. Veyahut da limit üstü balık tuttum diye hepsini de almak zorunda değiliz. Hele hele küçükleri vicdansızlık yapmayın ne olur. Vicdansızlık yapmayın. O balığın yaşamasına müsaade edin ya. O balığın çoğalmasına, üremesine fırsat verin ne olur. Lütfen.
Dediğim gibi hepimiz bir aileyiz ve bunları da bir dile getirmek gerçekten bir görev benim adıma, söylemeliydim. Kırılmaca, gücenmece yok. Ama değişiriz. El ele verip değişiriz. Birbirimizi doğru bir şekilde yönlendirirsek değişebiliriz ve bunu kültür haline getirebiliriz. Bu konularda hassas davranırsak, inşallah sürdürülebilir avcılığı da oturtursak her gittiğimiz yerden balık alırız arkadaşlar. En azından olta keyfini yaşarız, balık tutarız. O kadar masraf, o kadar yol, yani karşılığını bulur. En azından keyif alırız. Bu videoda bu şekilde noktalayalım arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda havalar da biraz düzelsin, ısınsın. Tekrar kamplara başlayacağız. İnşallah yeni kamplarda, yeni sezonda tekrar birlikte olmak üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.